Arkadaşlar merhabalar, ben Oğulcan. Şu an St. Petersburg şehrinde Politeknik Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Buraya 3 sene önce geldim. İlk geldiğim sene Kazan şehrinde, Kazan Federal Üniversitesi'nde hazırlık sınıfını bitirdim. Sonrasında Politeknik Üniversitesi'ne yazılım mühendisliğine geçiş yaptım. Şu anda 2. sınıfta da halihazırda devam etmekteyim. Yazılım mühendisliğini seçmemdeki sebep açıkçası birincisi benim daha çok işime gelmesi. Çünkü çalışma olanakları açısından bakıldığında birinci olarak gelecekteki sayılı mesleklerden bir tanesi. Bir diğer açıdan bakıldığı zaman çalışma alanları olarak ya ben açıkçası evden, herhangi bir kafeden ya da ofisten çalışabiliyorum. Ki bu da birçok kişinin açıkçası çok işine gelen bir durum. Hani benim de çok işime geliyordu. Yazılım mühendisliğine zaten öncesinde ilgim de vardı. O yüzden böyle bir bölüm seçtim. Ben açıkçası sürekli zaten Türkiye'de okumaktan ziyade yurt dışında okumak istiyordum. Bunun hani belli başlı sebepleri var tabii ki hepimizin de bildiği gibi. Gerek Türkiye'deki eğitim sistemi olsun, gerek ekonomik durum olsun. Bu yüzden yurt dışında okumak istiyordum açıkçası zaten. Sonrasında ülke araştırmasına girdiğim zaman işte Rusya'da gördüğüm kadarıyla birincisi ekonomik açıdan diğer ülkelere kıyasla daha iyi bir durumda. İkinci açıdan üniversite eğitimleri gerçekten çok kaliteli. Birçok üniversitesine baktığınız zaman zaten üniversiteden çok nitelikli insanlar mezun oldu. Birçok üniversitenin staj açısından bakıldığında çok nitelikli yerlerde çok güzel stajları oluyor. Örnek veriyorum benim üniversitemde mesela işte Politeknik Üniversitesi'nde üniversiteyi daha bitirmeden Yandex bünyesinde staj yapmaya başlama gibi bir imkanınız bulunuyor. Arkadaşlar eğitim açısından bakıldığında buradaki eğitim sistemi bir tık daha farklı. Öğrenciler hazırlık senelerinde buraya geliyorlar ve sadece Rusça bir şekilde Rusça eğitimi alıyorlar. Hani birçok öğrenci aslında bunu biz burada nasıl öğreneceğiz? İşte Rusça bilmeden Rusçayı nasıl Rusça bir şekilde öğreneceğiz diye düşünürken aslında 2-3 ay içerisinde kısa bir sürede bir anda bakmışlar ki öğrenmeye başlamışlar. Hazırlık senelerinde öğrenciler arasında hiçbir şey yapmıyorlar neredeyse. Sadece okula gidip geliyorlar, sohbet ediyorlar, muhabbet etmeye çalışıyorlar, anlamaya çalışıyorlar ve bu şekilde bitiriyorlar. Bölümlere bağlı olarak öğrencilerin ekstra olarak farklı dersleri de bulunuyor. Örnek veriyorum mesela benim yazılım mühendisliği. Yazılım mühendisliği okumak isteyen bir öğrencinin burada alacağı eğitim Rusça ağırlıklı olarak matematik, informatika ve fizik dersleri oluyor. İnformatika dediğimiz ders aslında bizim Türkiye'deki bilişim dersine benzeyen bir tık daha temel yazılım, bir tık daha yazılım temelleri içeren bir ders. Birinci sınıfa geçen arkadaşlar eğer farklı bir şehirden ya da farklı bir üniversiteden farklı bir üniversiteye geçiş yapma düşüncesindeyse şayet bu durumda üniversitelerin kendi bünyelerinde yaptığı sınavlara girme zorunlulukları olabiliyor. Benim mesela bu şekilde ben Kazan Federal'de bitirdikten sonra Petersburg Politeknik'e geçiş yaparken bir sınava girdim. Bu sınavda bana matematik ve sadece Rusça sınavları soruldu. Rusça dersleriyle alakalı sorular soruldu.
Bunların tekabülünde öğrenci birinci sınıfa başlıyor. Birinci sınıfta her dersin kendisine ait, kendisine özgün yöntemleri oluyor sınavlarını yapabilmek için. Örnek veriyorum işte fizik dersinde sizin fizik sınavına girebilmeye hak kazanabilmeniz için sadece sizin ekstra laboratuvar ödevi yapmanız gerekiyor. Ekstra quizleri vermeniz gerekiyor. Ekstra ödevleri yapmanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde fizik sınavına girmeye hak kazanıyorsunuz. Sonrasında fizik sınavına giriyorsunuz ve eğer geçebilirsiniz tabii ki geçer not alıyorsunuz. Matematik dersi için bu mesela colloquium diye adlandırılan testler oluyor. Online bir şekilde test çözüyorsunuz öğretmenlerin gözetimi altında. Bu dersleri geçtiğiniz, yani bu iki tane colloquium'u verdiğiniz takdirde sınava geçmiş sayılıyorsunuz. İşte zaçöt denilen muhabbetler var. Zaçöt dediğimiz muhabbetlerde hocalar size dönem boyu içerisinde ödevler verir. Bu ödevleri yaptığınız takdirde direkt zaçöt alabiliyorsunuz. Yani zaçötünüzü vermiş oluyorsunuz. Ekstra olarak zaten farklı bir durumda yok. Hani okula gidip geliyorsunuz sadece.
Şimdi son sorumuza gelip videoyu bitireceğiz. Çünkü artık kar yağışı, tipi kar yağışı, sağanak kar yağışı video çekmemizi engelliyor.
Arkadaşlar ben 3 sene önce buraya geldim. 3 sene önce geldiğimde ben Kazan Federal Üniversitesi'nde hazırlık okumak için gelmiştim. O zaman tabii birçok öğrencinin de yaptığı gibi, çünkü ben de Rusça bilmiyordum. Herhangi bir işlemin nasıl yapıldığını bilmiyordum. Bu yüzden de Sky Education aracılığıyla geldim. Geldiğim zaman bana birçok şeyde, birçok konuda vaatte bulunmuşlardı ve hepsini de yerine getirdiler. Ben burada ekstra olarak herhangi bir işlemde kendim bulunmadım açıkçası. Sonrasında da zaten şu anda halihazırda da Sky Education bünyesinde danışman olarak çalışıyorum. Size tavsiye olarak verebileceğim şey şu olabilir. Türkiye'de okumak istiyorsanız şayet Allah kolaylık versin. Ama yurt dışı düşünüyorsanız hani bu durumda gerçekten Rusya'yı size öneririm. Neden? Çünkü birincisi buradaki atmosferin ben açıkçası farklı bir ülkede olabileceğini düşünmüyorum. Bir diğer noktada eğitim açısından gerçekten çok kaliteli eğitimleri var. Öğrenciler zorlanıyor mu? Zorlanıyorlar ama eğitim için gelen birisi tabii ki yapar. Sky'la ben açıkçası internetten tanıştım. Direkt yurt dışında eğitim için bakarken karşıma bir site gelmişti. Bu şekilde tanışmıştım. Bana birçok şeyde vaatte bulunmuşlardı ve sağ olsunlar hepsini yerine getirdiler. Ben geldiğim zaman beni havalimanından karşılamaları olsun, bütün yurt işlemlerim, okul işlemlerim, belge işlemlerim, vizemin uzatılması, registremin yapılması, migrasyonumun uzatılması, bütün işlemlerde herhangi bir şekilde ben yorulmadım, herhangi bir şekilde işlem yapmadım. Sadece danışmanımın bana söylediği zamanda, bana söylediği yerde bulundum ve gerekli belgeler neyse teslim ettim. Yurt dışında okumak istiyorsanız şayet bu durumda buraya okumak için gelmeniz gerekiyor. Buraya eğlenmek için gelen bir insanın yapabileceği bir ülke değil burası. Yani geldikten 3 ay sonra atılırsınız, geri Türkiye'ye dönersiniz. Size tavsiye olarak verebileceğim şey şu olur açıkçası. Okumak istediğiniz bölüme bağlı olarak özellikle teknik bir bölüm okumayı düşünüyorsanız şayet bu durumda matematik ve fizik temelinizin olması yeterli olacaktır. Ekstra olarak buraya gelirken kalın kıyafet getirmenize gerek yok çünkü buradan almanız daha mantıklı olur. Bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.